Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şafaktan Avcı. Bugün çok hafif, bol çikolatalı ve çok lezzetli bir tatlı ile karşınızdayım. İsmi üç renkli sütlü tatlı veya üç renkli supangle. Gördüğünüz gibi üç kattan oluşuyor. En alt katta vanilyalı sade bir pudingimiz. Ortasında cici bebe bisküvi ve en üstte de gördüğünüz gibi bol çikolatalı bir pudingimiz var. Yine süslemesini de çok sade yaptım. Biraz kakao serptim ve üzerine de rende çikolata yaptım. Evet, tatlımız gördüğünüz gibi altı kup çıktı. Fakat aslında beş ile altı kup arası. Çünkü son iki tanesini ben biraz daha az koydum. O şekilde eşitledim. Evet, bu güzel tatlımızın tarifini başlamadan önce malzemelerinin miktarını vereyim. bir litre süte ihtiyacımız var. bir su bardağı toz şeker, bir paket krema, bir paket vanilya, dört yemek kaşığı nişasta. Mısır nişastası kullandım ama siz istediğiniz nişastayı kullanabilirsiniz. otuz adet kadar cici bebe bisküvi. Yine iki tane çikolata sütlü ve bitter olarak seçtim. Geneli altmış beş yetmiş gram oluyorlar ve yumurta sarısı. Evet, malzemelerimiz bu kadar. Yapılışına geçiyoruz. Yapılışı çok pratik, çok kolay. Hemen on dakikada yapabileceğiniz bir tatlı. Toz şekeri, yumurta sarısını ve nişastayı katalım sütün içine ve iyice pürüzsüz olana kadar karıştırdıktan sonra ocağa alalım. Yine karıştırmaya devam edelim çünkü pürüzsüz olması ve dibinin tutmaması gerekiyor. Ve yavaş yavaş karıştırırken göz göz olmaya başladığında vanilyamızı ekleyelim. Gördüğünüz gibi akışkan yoğun bir kıvam aldı. Vanilyayı da karıştırdıktan sonra yaklaşık bir beş dakika kadar pişirelim. Sonra ocaktan alalım. İlk kaynarlığı geçene kadar yine karıştıralım ve kremayı ekleyelim. Kremanın da iyice karışması için yine karıştırıyoruz. Evet. Şu anda pudingimiz hazır. Bu pudingin yarısını sade olarak kullanacağız. Diğer yarısını kakaolu olarak kullanacağız. O nedenle yarısını kupların içine eşit miktarlarda dolduruyoruz. Şimdi ben içine yumurta sarısı katıldığı için bazen yumurta sarısının hala kokusu olduğunu hissedenler olabiliyor. O nedenle içine vanilya kattım bir paket. Yani isterseniz katmayabilirsiniz veya daha lezzetli yapmak için sade muhallebiyi e, içine Hindistan cevizi rendesi katabilirsiniz. Yani sizin damak zevkinize kalmış. Evet, kuplara yarısını doldurduk.
Çikolataları ben bıçak yardımıyla biraz ince kıydım daha çabuk erimesi için. Onları kalan pudingimize ekliyoruz. Ve pudingi tekrar ısıtmaya gerek yok. Zaten sıcak olduğu için bakın çikolata hemen eridi. İyice karıştırıyoruz. Çikolata her yerine yayılıyor. Evet, çikolatalı pudingimiz de hazır. Son aşamamıza geldik tatlımızın. Bu pudingi yerleştirmeden evvel kuplara iyice rondodan geçirdiğimiz, ezdiğimiz cici bebe bisküvileri yaklaşık hepsine ikişer kaşık yeterli oldu. Evet, yerleştirelim. Sonra güzelce düzeltelim. Ee, yine mesela, e, daha lezzetli olması için veya seviyorsanız, e, cici bebe bisküvinin üzerine, e, özellikle çikolatalı pudingle çok yakışan çilek, muz gibi veya orman meyveleri gibi meyveler ekleyebilirsiniz. Tavsiye ederim. Evet, en son pudingimizi de yerleştiriyoruz. Koyuyoruz bütün kapları eşit olarak. Son ikisine biraz az kaldığı için onları ben birazcık daha az koydum. Şimdi aslında şu anda tatlımızın yapımı bitti. Bundan sonrası süsleme aşaması.
Evet, ben şimdi özellikle şu kenarlara bulaştırdığım pudingleri temizledikten sonra süsleme aşamasına geçeceğim. Evet, şu şekilde birazcık sildim. Evet, tatlımızın en son bu şekilde biraz kakao serptim üzerlerine. Kakao da çok yakışıyor, e, çikolatalı bu pudinge. Bunu da yaptıktan sonra üzerine sütlü ve bitter çikolatalardan birazcık rendeledim. Ve tatlımız bu şekilde bitmiş oldu. Servis etmeden önce bir saat kadar buzdolabında bekletmek, e, lezzetlerin birbirine geçmesi için yeterli olacaktır. Gerçekten çok güzel bir tatlıydı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve yine gelmişken kanalıma abone olursanız ve zili aktif ederseniz çok sevinirim. E, zili aktif ettiğinizde bundan sonraki bütün koyduğum yeni videolardan hemen haberdar olacaksınız. Evet, görüyorsunuz değil mi ne kadar lezzetli görünüyor. Biz bir saat sonra kahvemizin yanında tatlılarımızı keyifle yedik. Sizlere de şimdiden yaparsanız afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.